İzâ zenel abdu, bir kul zina ettiğinde haraca minhul iman. O zina esnasında iman ondan çıkar diyor. Ala ra'si, başının ucunda bekler. Ne gibi? Kezzülleti, bir gölge gibi. Bak iman çıktı, başının ucunda bekliyor. Fe'izen kata'a, ne zaman zina halinden eski haline gelir, o zaman raca ileyhil imanu. İman tekrar o adama geri döner diyor. Bir insanın diyor kalbinde zerre kadar, zerre, zerre ne demek? Yani şurası kapkaranlık bir oda. İçeriye böyle iğnenin ucu kadar bir ışık giriyor. Işığın içinde tozlar görürsünüz böyle karanlık. Hatırladınız mı? O tozlardan bir tanesine zerre deniliyor. Zerre imanını kurtaran adam ne kadar cehennemde yanarsa yansın ki Allah hiç uğratmasın bizi oraya. Eninde sonunda cennete gidecek diyor. İmanın kıymetine bak. O da olmasa kaldı ebediyen cehennemde. Bu iman o kadar önemli bir şey. Hani sağda solda görüyoruz yani. Bir kardeşimiz, Allah'ım içenlere bırakmayı nasip etsin. Sigarasını yakacak böyle, tamam mı? Rüzgarlı bir havada çakmağı vuruyor. Yakamıyor şimdi. Oğlum gelin lan diyor, gelin. üç dört kişi var ya, o ateşi muhafaza etmek için. Hepsi birden ellerini böyle koyuyorlar. Öyle mi? La imanın bu kadar kıymeti yok mu senin nazarında? Bak diyor ki zina ederken iman senden çıkar. O anda ölsen ne olacak? Ki nitekim ölenler var. Heyecana dayanamayın. He? Abo. Durum çok vahim.